Sizinle Minecraft'ın 2-ci bölümü keşfediyoruz. Çıkalım dışarıya arkadaşlar. Bu benim küçük bir evim var. Orada kalıyorum. Orada arkadaşlar güveç var. Gidelim oradan kıralım geleyim. Nerede güveç? Kırıyorum arkadaşlar. Bir sürü göbeleğim olacak. 7 tane göbeleğim oldu. Oldu 8 tane. Kırıyoruz. Göbek ağacı. Wow, orada da varmış. Wow, çok güzel. Kaç? 13 tane gübelimiz oldu. Oldu 13 tane. 16 tane, 18 tane göbeğimiz oldu. 18 tane göbeğimiz oldu. Kestim yapardım. Arkadaşlar benim kaç tane oldu? Hala 18 mi ya? Bu kadar kırıyorum ama. Oldu 19 tane arkadaşlar bakın. Göbeğim 19 tane oldu. Kıracağım, akıra gidelim. Oldu 21 tane dostlar. Bu da sonuncu. Kırdık dostlar bak. Şimdi gidelim orası kıralım. 22 tane arkadaşlar, 22 tane göbeğim oldu. Şimdi bunları da kıralım. Kıracağım, akıra gide kıracağım. Wow, çok güzel.
Kaç tane oldu? 25 tane yeter arkadaşlar. Oo, orada koyun varmış. Öldüreyim. Gel buraya, kaçma kaçma. Geldi. Evet. Şimdi gel, seni öldüreceğim. Gel buraya, gel buraya, kaçma kaçma. Hayır, kaçıyor, kaçma. <gasps> İskeletler, kaçın kaçın. Kaçak kaçak. İskelet var. Dostlar, iskelet var dostlar. İskelet var. Bağlayalım dışarını. İskelet gelsin, sonra dışarı çıkalım. Bakalım nerede? İskelet işte orada. Gitsin arkadaşlar, sonra dışarı çıkalım. Acıktım ya bez. Acıktım bak ya. Acıkmamışım. Fırın ekmeğim var. Hala orada denizin yanında. Orada bir koyun var ama ben onu öldürmek istiyorum. Hayır, orada iskelet var. Orada duruyor arkadaşlar. Bakalım orada mı hali? Evet, işte orada. Gördüm. Göz yıkılsın arkadaşlar. Sonra dışarı çıkalım. Ona kadar ben o bir koyunu öldüreyim. Gel böyle. Gelsene. Seni öldüreceğim. Evet, şimdi eve gidelim. Eve gidelim, yoksa bizi öldürecek. İskelet var diye dostlar çok biliyorum. Evet, gittim öldürdüm onu. Kapını bağlayalım arkadaşlar. Cebelleşleri sandığa koyalım. Artık seller de. Bunlar koyalım. Göbelekçiler de. Koydum.
Gideyim annem gelim. Gidelim evimize. Yavaş yavaş kararıyor. Bakın güneş gitti arkadaşlar. Bir tane un yapalım. Hayır da almayacağım dedim. Ne alsam? Kendime bundan alayım. Kendime kılıncı yapayım ya. Kılıncım yok. Aldım kılınç kendime. Arkadaşlar akşam oluyor yavaş yavaş. Yatıyorum sabah olsun diye. Nasılsa arkadaşlar sabah oldu. Bakayım. Evet. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Ayrıca bunun devam gelmek için abone olun ve like atmayı unutmayın. Eğer like atarsanız ve abone olsanız ben de bunun 3. bölümü keseceğim. Sağ olun arkadaşlar.